Dayanamam. Hayır. No, I doesn't. Buna ne olmuş? Mükemmel olmak zorunda değilim. Evet. Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber K-pop şarkıları dinlemeye devam edeceğiz ama ona geçmeden önce her zamanki gibi şuradan kanalıma abone olup yorum yapmayı, bir de beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet, bugün sizinle beraber EXO Tempo şarkısını dinleyeceğiz. Bu çok istenmiş. Nedenini bilmiyorum. Şarkıyı da dinlemedim ama çok hareketli olduğunu falan filan söylemişsiniz. Hemen aldım. Sonra BTS DNA'yı biz dinlememişiz arkadaşlar. Dedim ki biz bunu nasıl dinlemeyiz? Hatta bayağı bir kanalda araştırdım. Acaba dedim de, dinledim hatırlamıyor muyum falan filan diye. Ama dinlememişiz arkadaşlar. O yüzden hemen onu da aldım. Bir de ITZY Wannabe şarkısını aldım. Bu da çok istenmişti. Bunu hatta bana Instagram'dan yazan arkadaşlarım da vardı bunun için. O yüzden hemen bunu da aldım. Şimdi bu üç şarkıyı dinleyeceğiz. Hangisini daha çok beğeneceğiz? Bakalım. Başlıyoruz. O motor falan güzel bir giriş. Beklediğim böyle bir duyguydu. Nasıl bir duygu? O kadın benim melodim diyor. EXO böyle sözleri çok tatlı söylüyorlar. Yani böyle şeyleri çok iyi. Sözleri, her şey çok iyi oluyor. Tempomu mahvetme. Evet. Three. Şarkı hareketli, evet, dediğiniz gibiymiş. Ve klip biraz farklı olmuş diğer EXO kliplerine göre. Güven bana. Güveniriz canım, biz size zaten güveniyoruz. <laughs> Çoktan dışarıdayız. Utanç verici olan ne bebeğim? Rap gibi böyle bir şey söylemiş ama onu kimin söylediğini şu an çıkartamıyorum ama güzel söylemiş. Arkada böyle ses çok iyi. Ah ah! Sözler çok güzel, çok imalı. Özlediğim kalp, evet. Şu andan itibaren aşağı inelim. Olur. Çok iyi dans etmiyorlar mı? Şurası çok iyi. Tın, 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 tın. Ben var ya bunlarla 2 gün çalışsam çok iyi dans <laughs> ederim. Çok iyi geçiş efekt çok iyiydi. Seninle uyumlu hale gelen kalp atışlarım. Küp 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 küp. Sınama beni, tamam. Oo, oo. Orada bir söz vardı. Onu siz görmüş olabilirsiniz.
Hafifçe uzak olur. Sözler çok güzel. Şarkıyı beğendim. Ve klip de güzel görünüyor. İçeride bir hikaye var, onu çözemedim ama. Of, çok iyiydi. Tempo. Tempo. Po. Gözlerime bakıp söyle. Kulağıma eğilip. Ay çok güzel olmuş şarkı. Oha çok iyi. Dım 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 dım. Şarkı çok güzel değil mi? Şarkıda akıp gittiğim için şu an size söyleyemiyorum yani ne hissettiğimi. Arkadaki ses çok iyi. Aa! Of. Of. Çok iyi girdim be. Böyle böyle girdi. Aha. Evet. Bitti mi? Oo, motorla çıkış yapıyorlar. Siz çok havalısınız. Gerçekten çok havalısınız. Of. <laughs> Bitirişi çok iyi. Bana nasıl söylemezsiniz EXO'nun böyle bir şarkısı olduğunu ya. Sadece bir kişi yazmış ve ben ona güvenerek bir baktım EXO Tempo. Ve dedim çok güzelsin. Evet, şimdi hemen çok vakit kaybetmeden BTS DNA'yı dinleyelim. Bakalım canım BTS grubum neler yapmış. Uf, göz bebeği. Böyle bir giriş vardı, o yüzden dedim. Ay çok yakışıklısın. <laughs> Çok iyisiniz be. Dinlemedik inşallah ya. Hala dinlediğimizi düşünüyorum bu şarkıyı renklerden dolayı. Ay çok yakışıklıydı o kıvırcık. Bunların klipleri inanılmaz iyi. Damarlarımdaki DNA söylüyor bana. Söylüyor mu sana? Ay poğaça yanaklı. Bu çok tatlı.
Şarkının şeyleri çok iyi kesildi yerler falan. Geçişlere bak, geçişlere. Üf. Çok iyi. Yine renkleri mükemmel. BTS'in yine bu renkleri kullandığı bir klibi daha vardı. Eminim. Bak bak bak. Hareketlere bak. Bu kaç senesinde çekildi acaba? Hareketlere bak. <laughs> Bu şarkı çok samimi değil mi sizce de? Apışıp kalıyorum. <laughs> Ama evet, o aşk duygu. Nasıl koşuyor? Aşkım dedi. Aşkım dedi. Şimdi bunlar tesadüf değil çünkü. Evet, ben de öyle düşünüyordum. Farklı falan olmuyor. Evet, biziz biz. Bu şarkıya gerçekten bayıldım ha. Sesi açalım. Of, hareket çok iyiydi. <laughs> Şarkıyla o kadar uyuyor ki hareketler. Oo, çok iyi. Bitme ya. Vallahi bak siz çok erken bitiriyorsunuz. Bakma ardına. <laughs> Bana bir şeyler oluyor. Hayır, hepsini böyle yakından gösterirsem ben sonra dayanamam. Hayır. No, I doesn't. Düşüyoruz. Bugün yine düşüyoruz. Fark etmez. Biz hep düşüyoruz yani. Size ses karışıklığı olmasa içimden söylüyorum diyecektim. Mükemmel. Bir şey söyleyeyim mi? Arka... Au! <laughs> Çok iyi.
DNA. Yalnız çok iyi ya. Hepiniz aynı anda dönmeyin bak, kalbime iner. Yapmayın bunu. Evet böyle güzel. Ay bir şey yaptı orada. Bitti mi ya? Of. Ya çok hızlı bitmiyor mu şarkılar arkadaşlar? Ama çok güzeldi. Bunu ben kapattıktan sonra bir daha dinleyeceğim. Daha ayrıntılı dinleyeceğim. O yakın çekimleri konuşacağım diye bir kötü oldum ya. Of. Neyse. Şimdi ITZY Wannabe izleyeceğiz ama ona geçmeden önce şuradan kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bir de beğenmeyi lütfen unutmayın dedikten sonra hemen şarkıya geçiyoruz. Çok hızlı çekmeye başladım ben bu şarkı serilerini. Devamı gelsin istiyorsanız da yoruma yazmayı unutmayın. Mükemmelsiniz. Bunları ilk defa izliyoruz arkadaşlar. Bu grubu ilk defa izliyoruz. K-pop'un bütün girişleri mi çok iyi olur diyorum. Her seferinde evet.
잔소리 stop it. 알아서 할게. 내가 뭐가 되든 내가
Ses çok farklı değil mi?
좀 I do what I wanna. 평범하게 살든 말든 내버려둘래. 어차피 내가 살아 내 인생 내
Hayatımı yaşıyorum. Ses çok farklı arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Hiç diğerleri gibi değil bu ITZY grubunun sesi.
착한 척 상처받는 것보다
Bu grup değil mi? Sadece evet grup herhalde.
간섭은 no no 해.
Ay gözlere bak. Sadece kendim olmak istiyorum. Bunun da bence sözleri çok anlamlı. Mükemmel olmak zorunda değilim. Evet. Bu şarkının sözlerini şuraya yazdıracağım. <laughs> Birisi olmak istemiyorum. Drone kovalıyor kızı. Şarkının sesler çok iyi. Daha böyle kibar, tuhaf bir tonda çıkartıyorlar sesleri. Kesme. Saç gitti.
Everybody, everybody, everybody teaching me. 이래라 저래라 모두 한마디씩.
Mamamoo grubunun şarkısının sözlerine de benzettim biraz.
앞가림은 내가 해.
Sen de yap çünkü ben tekim.
'Cause I'm the one and only. 사람들은 남 말하기를 좋아해. 남의 인생에
Ah bir bilsem neden ilgilendiklerini gerçekten ya.
지만 신경 좀 꺼줄래.
Bu seni hiç ilgilen. Kız burada yürümeye çalışıyor. Yalnız pantolonuna bakar mısınız? Paçalı tavuk çok tatlı. Sadece kendim olmak istiyorum. Evet. Ay kız çok güzeldi. Kendim olmak istiyorum dedi. Her yeri dağıtıyor. Ya çok tatlı bir klip. Ay bu kız çok güzel. <gasps> Bu da güzel. Bu da topuklarını çıkartacak. Evet. Çok güzelsiniz ya. Çünkü onları bize hayat yaptırıyor. Evet çok güzel bir klip olmuş. Çok anlamlı olmuş. Klibe bayıldım.
Çok iyi girmişler. Bu nasıl hareket? Evet, hiç önemli değil bunlar. Bu şarkıyı sevmediğiniz, sizi yönlendirmeye çalışan birine ithaf edin arkadaşlar. Dans edişleri çok iyi. 4-5 kişilik bir grup sanırım. Kendim olmak istiyorum. Evet. <laughs> Neyi fırlattı bu kız? Ya çok tatlı. Bayağı iyi olmuş bu arada klip. Sözler mükemmel. Danslar çok iyi. Sanırım biz ITZY grubundan böyle devam edeceğiz gibi. Şu kız çok güzel. Tüh, mavi saçlı kesti ya saçları. Wannabe. Bayağı iyiydi yalnız. O şekilde mi okunuyor Wannabe? Onu da bana aşağıda yazın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bundan sonra çekmemi istediğiniz, en sevdiğiniz, en güzel şarkıları yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.